Çocuklu ailelere yönelik doğum yardımı uygulaması hayata geçti. Uygulama kapsamında on beş Mayıs iki bin on beş ve sonrasında çocuk sahibi olan Türk vatandaşlarına doğum yardımı verilecek. Kamuoyunda torba kanunu olarak bilinen ve içeriğinde pek çok yeni düzenlemeyi bulunduran bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair yasa yedi Nisan iki bin on beşte resmi gazetede yayımlanmıştı. Doğum yardımı programı altı yüz otuz üç sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek dördüncü maddesi doğrultusunda on beş Mayıs iki bin on beş tarihi itibariyle uygulanmaya başladı. Bu hükme göre Türk vatandaşlarına canlı doğan birinci çocuğu için üç yüz lira, ikinci çocuğu için dört yüz lira, üçüncü ve sonraki çocukları için ise altı yüz lira tutarında doğum yardımı yapılacak. Doğum yardımı on beş Mayıs iki bin on beş tarihinde ve sonrasında gerçekleşen canlı doğumlar için verilecek. Doğum yardımı annenin sağ ve Türk vatandaşı olması durumunda anneye yapılacak. Başvurular Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri, Sosyal Hizmet Merkezleri ve yurt dışında yaşayanlar için büyükelçilikler ve konsolosluklar aracılığıyla yapılacak. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan kişilerin başvuruları ise çalıştıkları kurumlara yapılacak.